Zaten, değil mi?
Bunlar sonra biraz büyüyünce dostlar kaldıracağız buradan. Yani şu an hemen hemen homojen yapmaya çalıştık ama tabii olmamış da olabilir. Elimizden geldiğince dağıtmaya çalıştık. Şimdi tohumlarımız hazır. Ayırdığımız şimdi toprağımızı kızım kenara çekin biraz. Fatma da bu arada içindeki taşları ayıklamış. Aferin kızım. Şimdi hafif hafif, çok fazla yapmadan hafifçe ekiyorum üzerine.
Ben de.
Kızlar da çok seviyorlar bu işleri. Kızlar bir saniye. Taşları alalım. Doğal toprak olduğu için içinde bazen taş çıkıyor. Yani siz eleyebilirsiniz ama yani çok da önemli değil. Küçük taşlar çünkü. Güzel bir saniye. Tamam.